Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ali Deniz var.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar FC 24'te şey yaptık biz. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin Süper Lig'in en kötü takımını seçtik. İstanbulspor. İstanbulspor'u seçtik ve onun oyuncusunu, bak böyle kurallarımız var. Onun oyuncusunu Ballon d'Or kazandırmaya çalışacağız. İstanbulspor şampiyon yapmaya çalışacağız. Avrupa Kupası almaya çalışacağız. Ve grupta şampiyon olacağız. Arkadaşlar bu 5'ini yani 4'ünü 5'ini yapmamız lazım.
Arkadaşlar biz bunu simüle edeceğiz değil mi?
Evet, başları sürüle yanında Ali.
Arkadaşlar transfer yapan benim. Transferleri yapan
Yok. Arkadaşlar transfer yani hepimiz bir sırayla yapalım.
kadroyu
Mesela ilk önce ben simüle ettim. Sonra Ali simüle etti.
Ay arkadaşlar bir de dur dur. Transferi yapan bir tek ben, kadroyu yapan da Uras olacak.
Ama arkadaşlar şöyle bir kuralımız var. En iyi oyuncuyu almak yok. Çok kötü oyuncular alacağız arkadaşlar. Öyle kötü oyuncular yok.
Evet. Mesela Baran Ayıgezek Mersinli.
Mesela ben şeyi aldım. Neydi? Antrenman planı.
Yok.
Antrenman yapalım arkadaşlar.
Antrenman planı bu. O antrenman yapma değil.
Şey aldım arkadaşlar ben. Böyle Semih'i aldım.
Semih Kılıçsoy Beşiktaş'taki.
Beşiktaş'taki ben bir tane şuradaydı. Bunu aldım ben.
Arkadaşlar siz gelmeden önce biz bayağı hazırlık yaptık.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şey diyeceğim.
Eyüp Aydın'ı alacak mı? Eyüp Aydın.
Dur
Şeyi alacağım mı şeyi? Yusuf Akçiçek.
bu ne? Hani bunu yapıyor mu?
Kanat oyunu. Tiki taka, tiki taka yap. Tiki taka.
Ama tiki taka ne bilmiyorum da neyse.
Tiki taka paslaşma.
Arkadaşlar puan durumu şu anda bu hazırlık maçları. Değil mi?
Evet, hazırlık maçları. İspanya'dakiler bu.
Arkadaşlar takım yöneticisi. Ali antrenman planı.
Şimdi kondisyon
Bayramı ekleyeceğim ben. Bayramı nereye ekleyeyim?
dengeli mi performans yok. Bak.
Performans odaklı değil mi?
De.
Tamam. Tamam bayramı sokayım. Ay. Tamam.
Tamam, şimdi kadroya gel.
Bayramı sokabilir miyim?
Kadroya, evet, kadroya gel.
Kadro arkadaşlar, kadro nerede? Heh. Şimdi arkadaşlar ay, takım yönetici. Heh, doğru. Şimdi arkadaşlar nerede bayram? Bayram. Şimdi bayram defans bu.
Defans. Defans. Evet ama bu yedekte olması lazım çünkü bu daha kötü.
Bunu mu koyayım?
Hayır, buna koyma sakın bak.
Hayır, onu almak istiyorum.
Hayır bak, bu 65'lik, bu 67'lik.
Bunu mu koyayım?
Hayır, ona koyma. Bak bu 67'lik. Bak bunlar 67'lik olmaz o yüzden.
Aa, Roşça'ya koysam.
Bak hayır, o da geri değil o.
Bu.
Hayır, ona da olmaz.
Bu. Ay evet bu.
Olmaz.
Bayramı koymayayım, tamam.
Ama şunu koyamam ya. Bu çok az.
Semih Kılıçsoy bunu koy onun yerine.
Dur, ay yanlış yaptım.
<laughs> Kılıçsoy'un yerine.
65'liği koyayım mı şunu?
Hayır buna değil. Bek nerede? Sol şunu koy.
Yaşar ne alaka?
Evet onu koy çünkü onun yeri orası. Bak şu nerede yok?
Yok, kılıcı çıkartayım.
Şu Santrafor 64'lük, evet 64'lük.
Düz mü?
Şimdi şu Erdoğan var ya, Erdoğan.
Nerede?
Şurada. Bunu kimle değiştirebilirsin bak. Bu stoper şimdi şu MDO'ya gel. Heh bak bunu koy.
Nerede o?
Buna 65'li.
Tamam arkadaşlar hadi. Kadromuzu arkadaşlar başlıyoruz maçlara.
Arkadaşlar şimdi simüle ediyoruz. Otomatik ay hayır iptal ne iptal.
İptal.
Tamam merkez.
Dur
İptal. Merkez.
ay merkez. Şimdi ileri diyeceğim arkadaşlar.
İleri.
Şimdi bir şey atacağım. Ay ne oluyor?
Evet, transfer teklifleri.
Sen yap.
Arkadaşlar yapıyor.
Ama Bayram da oynayacak. İlla Bayram da oynayacak. Galatasaraylı olduğu için de oynayacak.
Transferleri yapacağım. Sen hiç oyuncu göndereceğim mi?
Hayır. Hadi yapalım.
Emin Bayram'a kötüymüş.
Dur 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 ver.
Oynamaması lazım. Kötüymüş.
Ay zaten kötü takımları yapmıyor muyum?
Evet doğru ileri. Ama yedekli olsun o.
Maç günü.
Maç günü. Antrenman yapacağım mı?
Dans edeyim.
Tamam.
Oynamayayım şu an ya.
Şimdi şu maç. Arkadaşlar kaç kaç bitecek maç? 1-0 yenildik.
1-0 yenildik.
Ah be.
Ah be. Devam edelim arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Milli takım teknik direktörlüğün geldi.
Neden?
Şuraya tıkla.
O?
Bak bir tane oyuncu istiyor.
Tamam yap yap.
Kaçlıkmış ki bu? 64.
Ver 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 ver.
Verme verme verme. Ya da ver gitsin.
Niye? Ver gerçekten dur. Ver ver.
Tamam, ver şunu ver. Şimdi diğer maça gelelim. Maç günü.
Maç günü hadi bakalım. Arkadaşlar yenebilirsek.
Aşağı inşallah.
Arkadaşlar yenebilirsek.
Team name.
Ya bu ne? Arkadaşlar yenebilirsek ondan bir oyuncu alacağız. Her yendiğimiz kişiden bir oyuncu alacağız. Yani ve bu takımdan bir oyuncu alıyoruz.
Kateb. Kateb al. Kateb al.
Katep tamam.
Kateb al. Kateb.
Katep alıyoruz.
Kateb.
Katep, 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 Katep.
Kateb. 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 Oyuncu ara. Kateb.
Katep.
Kateb. Kateb. K. Heh, şurada.
Yani Katep, Katep.
Kaç aday listesine ekle.
Kaç dakika?
Şey, oluyorsa kiralık de.
Kiralama.
Tamam şey. O zaman satın al.
Satın. Ha?
İzlemeye başladı.
Ay.
İzlemeye başlasın yani. Tamam. Şimdi diğer maça girelim.
Tamam arkadaşlar. Ali sen yap biraz.
İnşallah. Şimdi ben yapacağım iki tane.
Arkadaşlar Ali şu anda iki tane maç yapıyor. Bunu da yenebilirsek ondan mı oyuncu?
Bizim sattığımız oyuncu gitti.
Hı hı. Kaç para geldi? Uuu, bayağı bir para geldi.
1 milyon 600 lira. Fazla değil.
Sayılır. Çok da fazla değil ama. Maç gününde bakalım. Bunu yenebilirsek
Arkadaşlar. Bir dakika mesajlara bak.
o sırada bu takımla böyle Real Madrid'i yeniyormuşuz. Düşünsene.
Tamam. Şimdi bekliyorum.
Ali bu ne
Antrenman yaptıralım mı antrenman?
Hı? Bayrama yaptır, bayrama.
Sadece bayram olmaz.
Tamam bayrama yaptır ama ben bayrama yaptım.
Ama sadece bayrama değil.
Tamam ama bayrama yaptır ama.
Bayrama olmuyor, bayrama.
Tamam ama bayrama da yaptır.
Nasıl yaptırayım? Yapılmıyor diyorum.
Niye?
Çünkü o yok. O yedekte. Onu...
Yedekte yapabilir miyiz? Bence yedekte yapılıyor.
Hayır.
Ya.
Neyse.
Onu içeri aldırırız.
Biz düşünmeyelim. O şu anda Galatasaray'da değil. Şu anda İstanbulspor'da.
Tamam hadi.
Evet. Şimdi duran toplar.
Onayla da.
Antrenman yaptırıyoruz. Bir sen bir ben, tamam mı?
Ha. Ben çekemem ki.
Şu artılara çekeceksin. Hadi çek.
Aa, dönmüyor arkadaşlar. Cidden.
Cidden dönüyor. Devam de. Heh, yapılıyor.
Hayır, yapılmıyor. Bunu yapmayalım o zaman. Başkasını yapalım.
Heh, başlıyor. Hadi. Çekilmiyor mu?
Çekilmiyor.
Tamam, başkasını yapalım arkadaşlar. Çık ya, direkt antrenman yapmayalım direkt, hadi. Direkt maç. Şu aldığımız oyuncuyu yok yapamıyor. Ali çekilmiyorsa yapma.
Tamam. Arkadaşlar yapmıyoruz.
Hadi iki maç yapalım.
Maç öncesi oyunculara bakalım mı?
Ne?
Onların oyuncularına. Bakın güçlerine. Şu anda ikinciler onlar. Son 5 maç, bu son 5 maçın ikisini oynamışlar. İkisinde de kazanmışlar. Yani inşallah kazanırız diyorum. Hadi.
Yes!
Yes.
Şimdi oyuncu al Ali.
Kimi alalım?
Dur bakayım kim atmış? Hiç kimse atamamış ki. Sen Poha'yı al. Poha.
Poha.
Poha. Poha. Poha. Poha. Poha. Poha.
Şu anda kaçıncı?
Poha. Aa, Gaziantep'le oynuyoruz artık. Şu anda 0.
Hayır. Ligdeyiz şu an.
Arkadaşlar. Ne?
Ligdeyiz şu an. Lige girdik. Lige.
Of of, bu ne ya?
Biz ikinci bitirmişiz hazırlık maçlarını.
Aha arkadaşlar. Ben Manchester City ile oynasak ben ne derim ya? Çok iyi oyun. Ya transfer yap.
Hayır, yapayım. Doğru ya. Tamam. Neydi Poha?
Poha. Gaziantep'ten bir kaleci var, onu alacağım. Bir kaleci vardı ya, hatırlıyorsun.
Günay Güvenci.
Günay mıydı?
Poha.
Arkadaşlar ben bir şey daha almak istiyorum. Günay'ı alalım. Galatasaray'ın yedek kalecisi var ya, Günay. Onu alalım. O kötü ya. Biraz. Yani kötülerden alıyoruz ya.
Tamam, satın alın.
Tamam. Ben biraz oturacağım ayağa.
Oyuncu verelim mi?
Bence oyuncu verme.
Para vereyim.
Al para ver, direkt para ver.
Oo, bütçemize bak, 93 milyon bu takım içinde.
Tamam, ne yapalım?
1, 2 yani 10, 15, 15.
15 milyon. Bence direkt yapar. Bak <laughs> direkt yaptı. Emin miyim abi, ben direkt yapacağım. Görüşmem yap diye. Bu arada o sırada 6-7 yıllık diyordur.
Rotasyon, karşı teklif çok önemli.
Çok önemli.
4 yıl.
4 yıl, 5 yıl, 5 yıl.
Tamam. 5 yıl. 5 yıl.
Tamam olur.
Yok say. Tamamdır. Maaşına bence şey yap.
Ha, 50 falan yapacağız.
50 yap.
Teklifimiz makul.
Dur buraya geçme arkadaşlar. Buraya geçmeyelim.
Şöyle burayı izleyelim bakın.
Burayı izleyelim, çok güzel çünkü. Ben beğendim burayı. Teknik direktör gerçekten kadın mı? Yok, erkek. Ayşe burası çok güzel. Ben burayı çok seviyorum. Of, 14 numara. Of, geçebilirsin Ali.
Zaten kendisi geçti. Kaçlıkmış bakalım. O sırada 50'lik çıkar. 60. <laughs>
Ne? Ali! Hayır.
Sen dedin ya.
Günay'ı alalım, Günay. Ama Poy ben nereden bileyim Ali ya?
Neyse.
Gerçekten ben nereden bileyim ya?
Sana şimdi.
Günay al. Ben bir tane daha oyuncu almak istiyorum.
Ha, bu arada Günay'a alalım.
Günay. Günay. Galatasaray'dan Günay.
İrfan Can Eğribayat alalım. Çok Galatasaraylı olur.
Hadi İrfan Can Eğribayat. İrfan Can kötü, Eğribayat kötü değil mi?
Yani 71'lik falan. 71.
Ha olur olur hadi. Ama bunu aldığımızda 70'in üstünde almayacağız. 70'in altında.
Tamam.
Bayat.
Tamam.
Bayatlamış ev.
Şimdi para vermedik. 3 milyon verdik sadece.
Buna ne verelim? Buna fazla verelim. 30 milyon verelim bence. Çok abi.
Yanlışlıkla önemli dedim.
30 milyon derim.
5 yıl, 5 yıl. 3 yıl, 4 yıl o zaman. 4 yıl kabul eder.
Ali yapma sakın. 4 yıl tamam.
Kabul et, serbest kalma bedeli iyidir sanırım. 50, 60 verelim. 60.
Evet 60 çok.
Yanlış verdim. Aldı. <laughs>
Yes.
Yes.
Hadi hızlı geç. Buradan hızlı geç. Hızlı hızlı hızlı.
Geçeyim mi?
Hızlı geç.
Yoksa Fenerbahçe'de
Bayatlamış, bayatlamış İrfan Can. Çakma İrfan Can. Kahveci çakma.
70'likmiş.
İyi. Kaleciye koy onu.
Kadroya
Kaleye koy onu. Gaziantep'le maçımız var.
kaleye koyalım bakalım. İrfan Can
O sırada bir şeyler hiç kimse maçını kazanamıyormuş. Hepsi beraber kalıyormuş. O sırada İstanbulspor birinci oluyormuş.
O tamam.
Hadi bakalım.
Şimdi kim simüle etsin?
Gaziantep bizi yenebilir.
Ben simüle edeyim mi?
Ben yap.
Ben iki tane yapacağım.
Ben de iki tane yaparım.
Dur başka antrenman yapalım. Basın toplantısı. Bence basın toplantısı gerek. İşte bununla oyuncularımızı falan mutlu edelim. Bakın memnun. Savaşmaya hazırız. Oyuncularıma inanıyorum.
Ben hala çıkamadım.
Gereken derinliğe sahibiz. Antrenman.
Eğri bayatı yapacak şimdi ya. Ya. Kim yapıyorsun?
Yok, eğri bayat değil.
Ben hata yapabilir miyim lütfen? Hiç yapmadım.
Antrenman zaten çalışmıyormuş hiç.
Boş ver zaten çıkalım. Hadi.
Santra.
Hadi bakalım. Hadi.
Ve hadi inşallah kazanırız. Ah be.
Hayır. Hadi hızlı, hadi hızlı, hadi.
Şimdi almayacağız bir oyuncu değil mi?
Bir şey yapmayacağız. Hemen devam edelim.
Aa, derbi maçı varmış ilkten.
Kimle? 5. Oha, sıfırıncıyız.
Fenerbahçe sıra. Hayır, biz şu anda sıfırıncı değil var.
Yani sıfırıncı derken.
Şu anda sonuncu değiliz he.
Hı?
Bak.
Çünkü herkes sıfır. Hadi. Hadi devam edelim.
Hayır bak, Rize Spor sonuncu.
Bize.
Evet, Rize Spor sonuncu bak. Averaja bak, -3'ler, biz -1'iz. Şu an 19.'yuz.
Hadi. Hadi ben yapacağım bunu ver. Umarım yeneriz hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi çocuklar yaparız hadi. Hadi hadi çocuklar.
Taktiksel görünüm.
Hadi çocuklar hadi.
Ve ah be, yine yenildik.
Ya bu ne ya kardeşim? En sonuncu olmaya hak. Oo, Rize Spor. Hızlı hadi hızlı hadi.
Santra şey, inşallah kazanırız.
Hadi.
İnşallah.
Kazandık kazandık.
Yeah!
Kazandık.
Kimi alalım? Ben Hur. Ben Hur. Ben Hur.
Ben Hu.
Pendik Spor 2-1 yenmiş Fenerbahçe. Ben Hur. Ben Hur. Ben Hur hızlı hızlı.
Acaba bir dakika.
Ben Hur. Ben Hur. Ben Hur. Trans. Ben Hur hemen al. Ben Hur.
Heh.
Evet bu.
Kiralama teklifi götürebilir. Yok o zaman.
Ay.
Bu değil.
O. İzlemeye başla.
Biz bunu dene. Hayır, hiç olmayacak. Bunun derinliğe sahip değilmiş.
Hadi neyse denemeyelim. Boş verelim. Bu olmuyorsa olmuyor.
Kaçıncıyız şu an? Bak kaçıncıyız, kaçıncı?
Ha.
12.
Ha, fena değil.
Değil, 12. değiliz. 14.'yüz, 14. Ha, 12.ymiş, tamam.
Ali gerçekten.
12. 12.yiz.
Hadi bakalım, hadi hadi. Ay Konyaspor'la olacak. Konyaspor yeneriz.
Ve bize ne bildirimler gelmiş? Bildirimlere bak, bildirimlere. Oradan bakılmıyor.
İneyim mi aşağı?
Aşağı in. Aşağı in, tamam, bitti. Maç günü.
Hadi bakalım çocuk.
Hadi. İnşallah. Ne olur.
Dur bir dakika. Bu bizim mi ya?
Hayır, bizim sahada değil.
Dur ben takımdan bakmak istiyorum. Takımdan bakabilir miyim Konyaspor'un?
Bir geriye gel. Geri. Maç öncesi raporu.
Heh. Ne alabiliriz?
Mallı.
Morsal'ı alalım bence.
Ne ki?
Marsol. Marlos.
Tamam, Marlos.
Hadi bakalım Marlos. Marlos bu arada atabilir belki. Hızlı mı?
İnşallah kazanırız.
Ya.
Marlos atmamış.
Şey yapalım. Kim şu Kio okuyamıyorum, bu ne ya? Dur. Arkadaşlar ikinci bölümü çekeceğiz. Şimdi bu bölümümüzden bu kadar. Arkadaşlar kapatıyoruz. Yani bölümümüz bu kadar. Ve arkadaşlar bunun ikinci bölümü de gelecek. Ve arkadaşlar bye bye.
Bye.